Ne oldu oğlum? Ne mi kavga ettiniz? Ne oldu oğlum söyle.
Yapmasana.
Yapmasın mı? Resim çizmesin mi?
Ya ben onu çok uğraştım.
Çok aa kızım yapma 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 yapma. Ha yapmıyor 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 bir şey yapmıyor. Tamam yapmıyor yapmıyor yapmıyor.
Yapacağım.
Yapma.
Sileceğim.
Tamam dur kızım.
Sileceğim.
Durun. Tamam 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 tamam. Ay resmi bozma kızım. Al bak resmi bozma.
Sileceğim. Sileceğim. Bir şey yapmadım. Baba bir
Bu ne oğlum?
Baba seviyor. Yok
Kızım abi yapmış. Biraz dursun silme. Olur mu?
Baba bir
Tamam. Tamam şu silsin bir tane o da yapsın.
Baba. Ben buna çok emek verdim.
Ya kızım çok emek vermiş. Çok. Seninkini yapsana, pembesiyle yapsana.
Haline bak.
Ne? Ne yapmış?
Eliyle yaptığı şeye bak.
Bir şey olmaz ki ya.
Olur.
Of. Bir saniye. Bir, bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Mutlu oldun mu?
Karşımı sevmiyorum. O çok kötü. Ben yazmayacağım. Her gün benim oyunumu bozuyor. Her gün oyunumu bozuyor.